Selam herkese. Bugün dut pekmezi yapıyoruz. Evet, doğru duydunuz. Harika bir dut pekmezi yaptım. Öncelikle üç kilo dutumu yıkayıp ayıkladıktan sonra tencere alıp üzerine üç litre su ilave ettim. Kaynatmaya bıraktık. İyicene kaynadıktan sonra blenderdan geçtim ve süzdüm. Süzülen posaya bir daha sıcak su döktüm. Çünkü dutun aroması bol. Hepsini çıkartmak istedim. İyicene süzdükten sonra bütün sularını ocağa aldım. Kaynatmaya bıraktım. iki üç saat kadar kaynadı ve kıvam aldı. Bu posası önce kevgirden geçtim. Daha sonra da tülbentten geçmiştim. Çıkan posayı gösterdim. Ve kaynatmaya bıraktık. üç kilo dutumuz var demiştik. Harika bir e, pekmez elde ettik. iki litreden fazla pekmez çıkardık. Efsane bir tat oldu. Gerçekten çok çok güzel oldu. Videonun sonunda bir de test yapıyorum. Soğuduktan sonra pekmezimiz kıvam olmuş mu diye. Harika bir kıvam ve gerçekten çok lezzetli oldu. Tarifimizde şeker vesaire kullanmıyoruz. Dut zaten kendiliğinden çok tatlı bir meyvedir. O nedenle şeker gerektirmez. Ve bir fincan pekmezimizi kaba aldıktan sonra üzerine bir buçuk fincan da tahin ilave ediyoruz. Bakın, harika bir kıvam ve lezzet çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.